Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlere Instagram'da kendi hesabınızı, yani kişisel hesabınızı veya mizah hesabı olabilir. Ee, bu hesaplarda nasıl yüksek takipçilere çıkartırsınız, e, takipçilerini yüksek takipçilere çıkartırsınız, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Arkadaşlar dün akşam saatlerinde böyle iki üç civarında tamı tamına iki bin takipçi olduk arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadığınız için, bana abone olduğunuz için, videolarımı beğendiğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Heyecanlı olduğum ve hızlı konuştuğum için takılmalar yaşıyorum. Onun için üzgünüm. Şimdi ikinci duyurumuza geçelim arkadaşlar ve bir tane Telegram grubu açtım. Bu Telegram grubunda her türlü linkler paylaşacağım arkadaşlar. sıfır bir Sokağın Çocukları e, linklerinden tutun da hani Netflix ve benzeri e, sitelerde ücretsiz dizileri izleyebileceğiniz linkler paylaşıyorum. Hani hacker setleri olabilir. Her türlü şeyler paylaşıyorum arkadaşlar. Ve takipçi siteleri de paylaşıyorum. Buradan gelip e, siteleri de kontrol edebilirsiniz. Kendinize takipçi atabilirsiniz. Şu anda yeni açtığım için sadece elli kişi var. Bir videoda elli kişi geldi yani. Sizler de gelip buradan hani e, bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçeceğim ama son bir duyurum daha var. Arkadaşlar her videoda bu duyuru yapıyorum. Sizler de bu duyurumu dikkate alarak e, yorumlar yapıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoda da arkadaşlar bir kişiye takipçi göndereceğim. E, şu andaki siteden bir kişiye takipçi göndereceğim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken videoya like atın, kanalıma abone olun ve yorum kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Bunlar e, yorumlarınız benim için çok önemli. Yapmayan arkadaşlar var. Ama hani onlara kalmış bir şey. Sizden bir şey eksilmiyor nasıl olsa. Ben sizlere bir şey atıyorum ve bu videoda da bir kişiye takipçisini göndereceğim. Şimdi yapmamız gereken, ha bu arada bu sitenin linki, e, bu arada açıklama kısmında üç tane site linki var arkadaşlar. Bakın bu üç siteye girerek kendinize üç ayrı siteden arkadaşlar takipçi gönderebilirsiniz. Şu anda ben bir tanesini göstereceğim. Bu üç site zaten aynı mantıkta çalışıyor. Havuz sistemiyle çalışıyor. Fake hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Takipçi göndere tıklıyorsunuz ve orijinal hesabınızı e, seçiyorsunuz. Oradan gönderebiliyorsunuz. Şimdi sizlere göstereceğim. Sizler de yaptığım şekilde yaparsanız takipçiniz gelecek arkadaşlar. Şimdi bir tane fake, bakın bir tane fake hesap açıyoruz ve profil resmi koyuyoruz ve bir tane biyografi yazıyoruz. Bakın profil resmi çok önemli çünkü sitelere girerken profil resmi istiyor arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmında verdiğim üç tane siteye giriyoruz arkadaşlar. Ben birinci siteden başlıyorum. Zaten ben bir tanesiyle göstereceğim. üç sitede aynı mantıkta çalıştığı için hani üçünü de teker teker göstermeme gerek yok. Sağ üst taraftan üç çizgiye tıklıyoruz ve giriş yapa tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan kullanıcı ismi yazan yere fake hesabımızın, bakın fake hesabımızın kullanıcı ismi yazıyoruz. Şöyle.
En üstteki benim hesabım. Seçiyorum ve profil resmimiz geldi arkadaşlar. Bakın yukarıda müthiş profil resminiz var. Bizden fazladan kredi kazandığınız yazıyor. Ben hemen şifremi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benden bir tane güvenlik kodu istedi. Her siteye girdiğinizde ilk kez ilk ilk kez bir siteye girdiyseniz sizden telefon onayı veya e-mail onayı istiyor arkadaşlar. Bunlar da güvenlik için önemli. Güvenlik kodu gönderi tıklıyorum. Telefonuma bir tane onay kodu gelecek sim kartı numarama. Bekliyoruz. Geldi arkadaşlar. yüz altmış dokuz altı yüz yetmiş yüz altmış dokuz. Bana gön altı yüz yetmiş yüz altmış dokuz. Doğru. Bakıyorum zaten dostum. Bazen böyle hatalar alabiliyoruz arkadaşlar. Girmedim arkadaşlar. Hani bir daha kod isterseniz yani bu bir daha yazacağım. yüz altmış dokuz. Hayır ya, bir tane dokuz yazamadım. Haydi dostum ya. dokuz. Niye yazamıyor? Neden yazılmadığı hakkında hiçbir bilgim yok. Ha bakın. O tarzda bir hata aldığınızda Instagram'a geri geliyorsunuz ve burada bu ben e, yani onaylamanız gerekiyor. E, Instagram hesabınıza giriş yaptığınız için farklı bir yerden bakın bunu ben yaptığıma tıklıyoruz Instagram hesabımıza geri gelerek ve şifremi değiştirmemi istiyor. Ben şifremi değiştirmem gerekiyor. Mecburum buna. Şifremi, şifremi değiştirip hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizden çok özür diliyorum. Bana hani kör muamelesi yapmayın. Bunun için çok üzgünüm. Orada dört yüz yetmiş yazıyormuş ve ben altı yüz yetmiş olarak yazıyormuşum. Bunun için şifremi falan da değiştirdim. Sizde böyle şeyler olmayacak. Üzgünüm hani. Yani sizde böyle şeyler olmayacak arkadaşlar. Ben yanlış yazdım bana gelen kodu. Şimdi hemen buradan takipçi göndere tıklıyorum. Yani gerçekten gülmek istiyorum bu duruma ya. Ve buraya arkadaşlar ben e, geçen videoma yorum yapan bir arkadaşımız vardı. O benim sadece geçen videoma değil de son beş altı videoma da bu şekilde yorumlar yapmıştı. Abi takipçi at, abi takipçi at diye.
O arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Ben ona, ona şimdi takipçisini göndereceğim. Bana e-posta kutusundan mı yazmıştı ya? Hatta geçen videoma yorum yapan e, o arkadaştı. İlk yorum yapan kişi oydu zaten. Buraya gelmemiş. Ben zaten direkt son videoma gideyim o zaman. Şöyle.
Öncelikle hepinize yeni bir videodan
Bu arada bu videoyu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Kendi videoma like attım. Şöyle nerede o arkadaş? Bu arkadaşımız benim son iki üç videoma bu şekilde yorumlar yaptı. Ona yorumlarından dolayı çok teşekkür ederim. Onun karşılığı da ona takipçisini göndereceğim şimdi. Kopyaladık şu şekilde uygulamayla. Kullanıcı adı yazan yere e, sizin orijinal hesabınızın ismini yazıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı araya tıklıyoruz. Evet geldi. Takipçi zaten yirmi beş kredimiz var ve yirmi beşe yazıyoruz ve takipçiyi yollaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu site yüzde yüz çalışıyor ve açıklama kısmındaki verdiğim üç sitede yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Kendinize takipçi atabilirsiniz. Video biraz uzadı, üzgünüm onun için. altı dakikayı hatta sekiz dakika olmuş ya. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına Instagram kullanıcı ismini yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.